Yolculuğumuza şimdi de kedi koleksiyonumla devam etmek istiyorum. Ama öncesinde anlatmak istediğim bir şey var. 8 aylık bebekmişim. Annemin kucağında yolda giderken bir kedi görmüşüm. Annemin anlatmasıyla. Annem az kalsın elinden düşürüyormuş beni. Çünkü kediye doğru öyle bir atlamışım ki o zamandan beri kalbimde kedilere, köpeklere, daha doğrusu bütün hayvanlara karşı aşırı derecede bir sevgi var, merhamet var. Ve yurt dışında yaşadığım yıllarda yine Moskova'da Gijel bibloları vardı ve bir arkadaşım bana bir gün kedi biblosu hediye etti. O zamanlarda bir kedi sahibiydim ve kedime çok benzeyen bir Pers kedisi. Şu yukarıda gördüğünüz kedi. Ondan sonra ben büyük bir merakla, o zamanki ruh halimle, koleksiyon merakıyla yine onları biriktirmeye başladım. Diğer bebek koleksiyonum gibi değil tabii ki. Yine ben koleksiyonu biriktirmeyi bıraktım. Onu da ısrarla belirtmek istiyorum. Bunlar benim geçmişte biriktirdiğim şeyler. Şimdi yararlı bir şekilde kullanmak istiyorum. Kedileri nerede kullanabilirim yararlı olarak bilemiyorum ama benim için onlar sevgi dolu varlıklar. Evimde de bir tane var ve yerel hayvan görevlisiyim. Elimden geldiğince dışarıdaki kedilere besleme yapıyorum. Özellikle kısırlaştırılmaları, tedavileri konusunda sadece belediyelerden beklemiyorum. Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Herkesin de böyle yapması gerektiğine inanıyorum. En azından yazın kapısının önüne bir su kabı koymasını tavsiye ediyorum. Gerçekten onların bakıma ihtiyaçları var, yardıma ihtiyaçları var. Bu kedi bibloların içinde size gösterebileceğim bence komik bir bölümü göstereceğim. Burada bir kedi sınıfı var. Kedi sınıfında bir öğretmen, önde çalışkan öğrenciler. Sonra giderek uyuyan, işte uçak yapan, sapanla yerde bir şeyler arayan öğrenciler var. Bence çok komik bir <laughs> kedi bibloları bunlar. Diğerlerini de teker teker sizlere göstermek isterim. Ama benim şimdi bebeklerden sonra bu kedilerle birlikte ve daha önceki programımda da taşları anlatmıştım. Taşlarla birlikte sizlerle bu konuda söylemek istediğim bir şey var. Hayatınızda güzel şeyleri biriktirebilirsiniz. Olabilir, seversiniz, biriktirirsiniz. Ama lütfen güzel şeyleri, bilgiler olabilir, nesneler olabilir. Ama güzel şeyleri paylaşın. Güzel şeyler paylaşıldıkça büyür.
Bugüne kadar dünya bebekleri, taşlar ve kedi bibloları biriktirdim. Ama artık biriktirmek yok. Biriktirme zamanı bitti. Onlardan edindiğim bilgileri, deneyimleri paylaşma zamanı. Ben bu programı keyifle yaptım. Umarım siz de keyifle izlersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.